Menstrual döngüde eğer döllenme olmazsa korpus luteum geriler, progesteron östrojen miktarı düşer ve rahim iç duvarı beslenemediğinden dolayı dökülür arkadaşlar. Yeni bir döngü başlar dedik. Peki ya döllenme olursa? İşte döllenme olursa o döllenmeyle oluşan yapıdaki özelleşmiş hücreler kana beta HCG salgılar. Bu beta HCG LH etkisine sahiptir. Korpus luteum korunur. Progesteron seviyesi korunur. Ve arkadaşlar bakın, buradaki beta HCG aslında bir sinyal gönderiyor. Diyor ki bak ben buradayım. Kafana göre gerileme, bozulma, progesteron salgını olabildiğince optimal seviyede tut. Korpus luteum hamileliğin 4. ayına kadar bu görevi sürdürebilir. Ondan sonra zaten plasenta devreye girer arkadaşlar. Tamam mı? Peki. Döllenme nerede gerçekleşir dedik? Fallop tüpünde. Fallop tüpünde gerçekleşince bakın lütfen dikkat edin. Gözünüzde canlandırmanız lazım burayı. Döllenme gerçekleştiğinde, yani bir zigot oluşumu söz konusu olduğunda öyle hücre büyümeyi beklemez arkadaşlar. Direkt segmentasyona başlar. Ve segmentasyon arka arkaya mitozdur. Segmentasyon neymiş? Arka arkaya mitozdur ve hücre sayıları artmaya başlar. Yaklaşık 5. günün sonu 6. günün başı gibi burada bir gömülme, implantasyon meydana gelir. İmplantasyon, gömülme meydana gelir. Burada tabii gastrula evresi artık kendini göstermeye başlıyor. Hocam ne demek bu? Ne dedin sen şimdi? Zigot oluştu. Segmentasyonlar bakın mitozlar başladı. Şurası morula evresi. Böyle dut salkımını andırıyor. Şurası blastula evresi. Bakın burası blastosöl boşluk. Her bir hücre blastosist. Blastokist diyen de var. Bakın buradaki her bir hücre blastomer. Blast. Hani sen bu kelimeyi bir yerde duydun aslında. Osteoblast. Hatta dedim ki bak bu kök hücre gibi davranır. Osteositlere dönüşür. Buradaki blastomerler blastula evresinin sonuna kadar her şeye dönüşebilir arkadaşlar. İşte embriyonik kök hücre mantığı burada başlıyor. Sonrasında gastrula evresi ve ileri gastrula evreleri görülür. Gaster hani mide, bağırsak, ilk ağız arkadaşlar oluştuğu için mesela buraya blastopor diyorlar. Çok önemli değil bunlar. Neye geleceğim? Artık yavaş yavaş kim neye dönüşür onlar anlaşılmaya başlanıyor. Dışarıda ektoderm, içeride endoderm tabakaları var. İleri gastrulada bu ektodermle endoderme bir de mezoderm ekleniyor. Tabakaların birbirini etkilemesiyle organogenez başlıyor. Yani organlarımız oluşuyor. Biz özellikle zigottan 8. haftaya kadar olan kısma embriyo diyoruz. 8. haftadan sonra arkadaşlar bu yapımızın adı fetüs oluyor. Yani bize 8. haftadan sonra fetüs deniyor. 8. haftada bütün organlarınız minyatür bir şekilde oluşturulmuş olunuyor. Plasenta anne ve çocuk tarafından oluşturulan bir yapı. Hemen onun özelliklerini yazalım. Plasenta anne ve çocuğa ait yapılar içerir. Besin, gaz alışverişi, yani çocuğun ihtiyaçları, artıkların uzaklaştırılması ve antikor geçişi ile pasif bağışıklık sağlar. Hatırlayın, aynı plasenta hamileliğin belli döneminde hormon üretir. Progesteron hormonunu üretir. Tabii bir takım zarlar var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi koryon zarı, diğeri amniyon zarı, allantois kesesi, vitellus kesesi. Bu tarz yapılardan da bir tablo içerisinde okul kitabımız bahsetmiş. Çok fazla öyle detay vermeden arkadaşlar birkaç cümleyle müsaadenizle bunlardan bahsedelim. Koryon zarı plasenta yapısına katılır.
Gaz değişimiyle de ilişkilidir arkadaşlar. Gaz değişimi yapar ilk zamanlarda. Amniyon zarı amniyon sıvısı üretir. Yani bizim içerisinde bulunduğumuz o sıvıyı bizim yaptığımız idrar ama öncelikle amniyon zarı ilk zamanlarda üretiyor. Bir de çok güzel bir adaptasyon var arkadaşlar. Sonuçta bu sıvı su değil mi? Annemiz hastalandığında ya da bir nedenden dolayı ateşi yükseldiğinde o sıvı su olduğu için sıcaklığın bize zarar vermesini engelliyor. Hatırlayın öz ısı mantığını. O yüzden bizim sıvı ortamda olmamız önemli. Bir ultrason görüntüsünde bebeğin böbreklerinin gelişmediğini görürse hekim maalesef o hamileliğin iyi sonuçlanmayacağını söyler. Çünkü böbrekler ne yapıyor arkadaşlar? İdrarla amniyon sıvısını destekliyor. O amniyon sıvısını bebek yutuyor, içine çekiyor, solunum organının, sindirim organlarının gelişmesini sağlıyor. Aynı zamanda bebeği kurumaya karşı koruyor ve işte annede oluşabilecek bu ani sıcaklık yükselmelerine karşı metabolik olarak da sigorta görevi görüyor. Allantois göbek bağının oluşumuna katılır. Vitellus embriyonik dönemde kan yapımında görev alır. Bu göbek bağına baktığınızda arkadaşlar bakın anne ile bebek arasında bir bağlantıdır sonuçta bu. Göbek bağında iki tane atar damar, bir tane toplar damar bulunur. İki tane atıyorum, bir tane topluyorum. Atar damar, atar damar olmasına rağmen içinde ne vardı? Karbondioksit zengin kan var. Toplar damar olmasına rağmen ben anneden ne topluyorum? Oksijence zengin kan topluyorum. Bu damarların oluşumunda da arkadaşlar allantois görev alır. Siz bir göbek kordonunu kestiğinizde ileride şunu göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle bir oluşum göreceksiniz. Yani korku filminden çıkmış gibi iki tane atar, bir tane toplar. Neden böyle görünüyor? Çünkü atar damarların duvarları kalın, toplar damarın duvarı ince. Kestiğiniz anda içindeki kan gidecek. Atar damar duvarlarıyla stabil bir şekilde kalacak ama toplar damar içeri çöküp bu şekilde bir görüntü oluşacak. İkiz gebeliği de açıklayalım. Bir anne normalde bir tane sekonder oositi fallop tüpüne yollar. Burada bir zigot meydana gelir. Bu zigot bölünmeye başlıyor. Doğru mu? İşte ikili, dörtlü, 8, 16 diye gidiyor. Bu blastomerler bir nedenden dolayı birbirinden ayrılır. Ayrı ayrı morula, blastula, gastrula, morula, blastula, gastrula geçirirse İşte işin içinde bir tane yumurta olduğu için tek yumurta ikizi oluşur arkadaşlar. Demek ki tek yumurta ikizi bir yumurtanın iki spermle döllenmesiyle oluşmuyor. O zaman 3N kromozomlu olur çünkü. Zigottan sonra mitoz sırasında ayrılırsa oluşuyor. Çift yumurta ikizi o nasıl oluyor? O ay birden fazla yumurtlama yapmıştır ve farklı farklı spermler tarafından döllenme gerçekleşmiştir. Bundan morula blastula gastrula bir insan, bundan morula blastula gastrula bir insan. Bak birden fazla farklı yumurta olduğu için buna da çift yumurta ikizi diyorlar. Tek yumurta ikizi arkadaşlar kopyadır. Çift yumurta ikizi ise farklı zamanda doğan kardeş gibidir. Hocam yani şimdi bunların kan grubu aynı olamaz mı? Olabilir. Göz rengi aynı olamaz. Olabilir. Ama bunun kesin aynıdır. Sonuçta bu bir tane zigottan gelişiyor. O yüzden kesin aynı diyeceksiniz. Doğum nasıl gerçekleşiyor hocam? Gebelik dönemi sonuna doğru progesteron azalıyor. Artık bakın sigorta hormon ortadan kalktı. Oksitosin artıyor ki içeride bebeğin mekanik hareketleriyle oksitosin daha da artıyor. Sancı ve doğum gerçekleşiyor. Evet. Tek bir şeyden daha bahsedeyim. IVF. In vitro fertilizasyon. In vitro fertilizasyon. Yani laboratuvar ortamında döllenme. Nasıl oluyor bu? Siz bir spermin çekirdeğini çıkartıp oositin içerisine aktarıyorsunuz ve 4-8 hücre olduğu zaman bunu alıp ana rahmine yerleştiriyorsunuz. Şimdi size burada güzel bir soru sorayım. Elinizde IVF yöntemiyle bir hücre kitlesi var. Elde etmişsiniz bunu. Hangi evrede anneye aktarmanız gerekir? Foliküler evrede mi? Luteal evrede mi? Hocam luteal evrede. Neden? Çünkü burada ne var? Artık uterus hazır. Progesteron var hocam. Bu da bonus sorumuz olsun. Testlerde karşınıza mutlaka çıkacaktır. Bir mola sonrasında güzel bir checkpoint yapalım.